Elazığ'da Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Geçmişe Vefa, İnsanımıza Değer projesi kapsamında Harput Musikisi'nin usta ismi Osman Bulut'a vefa programı düzenlendi.
Elazığ Belediyesi ve Çaydaçıra Musiki Derneği ile ortaklaşa düzenlenen Vefa Programı Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşti.
Elazığ'ımıza çok daha büyük hizmet.
Düzenlenen programa Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, Çaydaçıra Musiki Derneği üyeleri, Osman Bulut, Bulut'un ailesi, sevenleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Size saygı, selam ve şükranlarımı sunuyoruz.
Programda Elazığ ve Harput müziğine yıllarca gönül vermiş musikinin çınarı Osman Bulut'u daha yakından tanıtan panel ve sinevizyon gösterimi yer aldı. Çaydaçıra Musiki Derneği Başkanı Hüseyin Karlıdağ vefa programlarının önemine değindi.
Konuşmama başlarken Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etmekle, Belediye Başkan Yardımcımız Nazif Bey'e, Kültür Müdürlüğü'nde çalışan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum ki ahde vefayı unutmamışlar.
Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, belediyenin altyapı ve üst yapı çalışmalarının yanı sıra kültür sanat faaliyetlerine de önem verdiğini söyledi.
Ahde vefa çok önemli bir şey. Osman abimiz hakikaten bizim kendisinin çalıştığı dönemlerde de biz de üniversitede öğrenciydik. Ta o yıllardan beri tanırdık. Sadece biz değil, birçok insan tanır. Elazığ'a hizmet eden birçok insan gibi hakikaten kendisi de her yönüyle, sadece musikisiyle değil, her yönüyle hizmet etmiş bir abimiz.
Konuşmaların ardından Hüseyin Karlıdağ yönetimindeki Çaydaçıra Musiki Derneği tarafından Osman Bulut'un gönüllerde yer edinmiş eserleri seslendirildi. Öte yandan programa katılanlar musikinin çınarı Bulut'tan övgüyle bahsetti.
Harput müziğine evvel ahırı gönül vermiş bir usta, üstadımızdır.
Ben e, kendisine sağlıklı bir ömür diliyorum. E, inşallah Allah sağlık sıhhat versin diyorum.
Böyle bir vefa toplantısı düzenlenmesi e, tabii her her türlü takdirin üzerinde.
E, aslında bir ev sahibi gibi ben şu anda kendimi addediyorum. Çünkü Osman abiyle biz e, her yaptığımız mahalli musikide mutlaka Osman Bulutsuz biliyorsunuz sahne almıyoruz, değil mi?
Böyle güzel ve anlamlı bir programın hazırlanmasında vesile olan değerli belediye başkanımız Şahin Şerifoğlu Bey'e ve bu programın hazırlanmasında emeği geçen tüm e, katılımcılara e, teşekkürlerimi ediyorum.
Bizim de severek dinlediğimiz, e, sevdiğimiz, e, her zaman saygı duyduğumuz kıymetli bir abimiz.
Tabii Osman abi yüreğiyle naif bir insan, kişilikli bir abimiz.
Yani Osman Bulut kendine e, kim hangi mevkide makamda olursa olsun Osman abi dedirtmiştir.
Kendisi sanatını bırak, kişiliğiyle on numara bir insan gerçekten. Sanatıyla kişiliğe takdir edecek bir insandır.